Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün kağıttan nasıl yelpaze yapılır videosu çekiyoruz. Yapacak bir şey bulamadım. O yüzden böyle bir video çekmeye karar verdim. Şu istediğiniz kalınlıkta şöyle katlıya katlıya şöyle ters ters gidiyorsunuz. Bir oradan bir buradan şeklinde. Şöyle. Şöyle. Sonra lan dönmüyor. Sonra böyle. Sonra böyle, kameradan bakarken yapamıyorum ha. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra ya böyle böyle gidiyor işte. Üf. Ay ben çok gerizekalılık yaptım ya. Yanlış yaptım. Hayır. Yanlış. Ağzına sıçtım, evet. Böyle böyle böyle. Evet, devam ediyoruz. Orası olmadı sayın. Kardeş yaşamak yemin ediyorum çok zor ya. Hayır şu an masayı göstersem yemin ediyorum kardeş isteyenler kardeş istemeyecek. Evet. Böyle bir görüntü olması gerekiyor ama ben beceremedim galiba yine. Şöyle olması gerekiyor. Sonra böyle açınca bir dakika. Çekiyor mu? Doğru düzgün mü? Ama şöyle çarp açılması gerekiyor ama yanlış yaptım. Benim doğru düzgün çekebildim mi? Evet. Masa bu arada. Masanın kardeşi koymuş. Evet, ben kesinlikle küfür etmem. Asla. Küfür demek benim şey demektir. Bu ne oğlum ya? Yırtıyorum ben bunu. Sınav yapmamak çok mantıklı aslında. Kağıtlar boşa gidiyor. Bir dakikaya geliyor. Kesinlikle din defterimden sayfa koparıp gelmedim. Ne oluyor lan? Ay yakınlaştırdım. Pardon, yanlış yaptım. Uzak. Uzak severiz. Tamam. Şimdi bunu kalın yapmak da ayrı bir dert. Hem orta yapmamız gerek. Orta yapınca daha güzel oluyor çünkü.
Bir dakika. Evet. Yamulursa bok oluyor. Evet. Bir de bunun becermemiz lazım. 3 dakika oldu video. Oha, ben bu kadar uzun olacağını sanmıyordum. Short'a girer sandım hatta. TikTok short muydu? Bir şeydi. YouTube TikTok işte, ona girer sanıyordum. Uğraşamayacağım short demeye. TikTok daha uzun. Bir dakika. Galiba oldu. Evet, bu sefer oldu. Durun. Siz bana bakar mısınız? Kamera mı bozuldu? Yok. Bir dakika, bir dakika, elime bakın. Evet. Şu şekli alması lazım. Sonra vurunca böyle oluyor bakın. Yelpaze böyle böyle yapıyormuş. Bir dakika. Evet. Bu kadardı. Çok gıcık oldum ilk başta yapamadığım için. Birazcık stres atacağım. Yanlış taraf. Ters taraf burası. He, kamerayı da şununla tuttum. Carrefour'dan aldım. Kesinlikle Carrefour reklamı yapmadım. Carrefour neden benden reklam alsın? Bu ne lan? Girmiyor. Sokmadım, sokamadım. Evet. Oh. Oh oh. Oh. Tamam. Abone olursanız sevinirim. Bu şekilde şöyle sıcakladığınızda yapabilirsiniz. Aşağıdan like atın. Bir de abone olun. Bay bay. Gözüme bir şey kaçtı.